Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Şimdi eril dişil açılımı YouTube'dan izleyebilirsiniz. YouTube'a yükleyeceğim. Bakalım dişiller ne düşünüyor? Eriller ne düşünüyor? Ne yapmanız gerekiyor? Nasıl bir adım atılması gerekiyor? Bunlarla ilgili yanıt almaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabım meleklerim alt çizgi ve alt çizgi kanatları, takip edip günlük yorumlardan faydalanabilirsiniz. Eriller, dişiller, şu anda dişiller, dişiller. Bugünkü enerji aynı. İyi ki seni tanımışım diyor. İyi ki seni seviyorum ve senin tarafından sevilmişim diyor. Hayatımın bir döneminde bile olsa iyi ki ben onları, o duyguları yaşamışım diyor. Ve güneş açıyor bu ilişkide. Ben size bunu söyleyeyim. Enerji çok güzel dişiller. İlişkinizde güneş açacak. Belki şu anda ayrılık yaşayanlar olabilir aranızda ama bu ilişki açılıyor ve yoluna giriyor. Bunu bilmenizi isterim. Çok zor dönemler yaşamışsınız. Çok zor dönemler atlatmışsınız. Atlatabilmiş misiniz? Evet, yani aşağı yukarı atlatmış sayılırsınız. Mukadderat demişsiniz. Kadersel zamanlama. Yani bazı şeyler sistemin kontrolü dışında ilerlemiş. Yani siz bazı şeylere hakim olamamışsınız aslında. Hakim olamadan ilerlemiş bazı şeyler. Belki hayır bu kişiyle olmaz dediğiniz kişiye aşık olmuşsunuz. Hayır olmamalı böyle bir şey dediğiniz ya da asla dediğiniz bir şeyler oluşmuş burada. Bunu gösteriyor. Şimdi tekrar dönüş yapacağız buraya ama bir de erillere bakalım. Eriller ne diyor burada? Evet, biraz sorumsuz ama çok yükü olan erilleri görüyorum. Sürekli işinden yakınan, sürekli yoğunluğundan yakınan, işte ben ne çekiyorum, ben neler yaşıyorum bunu biliyor musun diyen eriller var burada.
Belli ki ama yıldızınız parlayacak, onu söyleyebilirim. Evet, bazı kitaplar kapanmış, bir daha okunmamak üzere kapanmış ama size ben şunu söylüyorum. Bu kitap açılır. Açılma olasılığı çok yüksek. Yani yeniden bir başlangıç olabilir ya da bu aşk daha da canlanabilir. Ama ve lakin korkuları var ve tedirginlikleri var. Bir seçim yapmak zorunda belki de eril. Seçim yapmakta zorlanıyor. Korkularını ve hayallerini aslında birbiriyle çelişiyor. Yani çok güzel hayalleri var ama korkuları ona engel oluyor. Seçim yapmakta zorlanıyor. Burada bir aile engeli olabilir, çevresel engel olabilir. Ona da bakacağız. Bu kadersel asla dediğiniz bir ilişkiyi ya da bir aşkı yaşamışsınız ya da yaşamaya devam ediyorsunuz. Hala kalbinizde ama araya soğukluklar girmiş, araya buzlar girmiş. O kadar neşeli, o kadar cıvıl cıvıl bir insanmışsınız ki bir anda bu soğukluklarla birlikte kendinizi kaybetmiş duruma gelmişsiniz. Peki yoluna girecek mi diyoruz bazı şeyler. Evet, tedirginliklerinizden vazgeçin, takiplerden vazgeçin diyor. Belki sürekli takip ediyorsunuz, belki farklı hesaplardan takip ediyorsunuz, belki birebir takip ediyorsunuz, bilemiyorum. Ama burada takipten vazgeçmenizi söylüyor ve aklınızda, gönlünüzde ki kişiyle bir evlilik yaşayabilirsiniz. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim şu anda. Çünkü size karşı güzel enerjileri var. Çünkü siz yolluyorsunuz ona. O kadar saf ve temiz bir sevginiz var ki bu aşk evliliğe gider. Peki burada kararsız kalan eriller. Evet, kararsız kalan eriller artık bir şeyi aslında sonuca bağlamak istiyor. Bağlayabilir mi? Bolluk ve bereketin çok had safhada olduğu bir dönem. Artık o yorgunlukları, yoğunluklarının geçmiş olması gerekiyor ve yeni bir dünyaya kucak açmak istiyor eriller. Ve bu eril tüm her şeyden sıyrılıp size gelebilir, net bir şekilde gelebilir. Yoğun bir şekilde gelme isteği var şu anda. Sizden belki de bir ışık bekliyor. Neden o zaman diyelim ki eriller niçin sessiz, neden sessiz kalıyor? Eğer sessiz olan eriller varsa şu anda bu soruyu sorma gereği duydum.
Kaçtıkları korkuları, korkularından kaçtığı için sessizler. Ve sizin bu ilişkide aslında çok da ben demenizden hoşlanmıyorlar. Hep ben ben demeyi seçmişsiniz ama karşınızdaki insan da ben diyor. Ve biliyor ki sizi gerçekten zamanında, şu anda değilse bile zamanında çok üzmüş, çok kırmış ve bununla ilgili kendisini nasıl affettirebileceğini de bilmiyor. Ama artık şunu biliyor. Görünenin ardındaki görünmeyenleri görmüş. Artık biliyor sizin neler çektiğinizi, nelerle savaştığınızı. Bunları hissediyor şu anda. Bunu söyleyebilirim size. Ve size doğru yoğun bir şekilde gelme isteği var. Bu ilişki evliliğe gidecekse, evet, zihninizi temizleyin diyor, arındırın kendinizi diyor, zihninizi temizleyin diyor. Bazı tabularınız var, onları yıkmanız gerekiyor sevgili dişiller. İmkansız olarak görüyorsunuz belki de, olmayacak gözüyle bakıyorsunuz belki de, belki de alıp başınızı gidesiniz geliyor. Evet, çok istiyorsunuz ama bir tarafınızda bir şey sizi engelliyor. Bu net bir şekilde o kafanızdaki, kafanızın içindeki olumsuz canavarı lütfen susturun. Onu susturmazsanız onu büyütürsünüz zaten. Evet, yani dişiller artık sıkılmışlar. Erillerin iki arada bir derede oluşundan sıkılmışlar. Bir gün böyle evet ayaklarınızı yerden kesiyor sevgili dişiller bu eriller. Ama iki gün farklı şekilde davranıyor ve dengeniz şaşıyor. Biraz da diyorum ki acaba çok fazla mı beklenti içerisine giriyorsunuz? Her an, her dakika sizin etrafınızda dönsün mü istiyorsunuz? Evet, bu da var. Bunu da yapıyor aslında. Bu da var. Çünkü burada mutlusunuz da, yani ilişkiyle alakalı bir şey yokken de siz bir şeyler arıyorsunuz gibi. Bu tabii ki de buradaki saf sevgiden, yoğun aşktan kaynaklı. Dişiller bu durumda evet artık sonuçlanmak üzere bazı şeyler, lütfen durdurmayın diyor. Bir şeyleri durdurmayın. Eğer karşınızdaki bir harekete geçtiyse onu manipüle etmeyin artık. Sil baştan, sıfırdan. En baştaki enerjinizle devam edin. Bu sonlardaki yakaladığınız o olumsuz enerjilerle değil. Eriller peki. Evet, eril diyor ki sana güzel haberlerim var diyor. Kutlama yapacağız diyor. Artık birçok şeyi eriller algılamış, anlamış ve fırsatı kaçırmak istemiyor. Ben bir defa bir şeyleri kaçırdım hayatımda ve bundan sonra bir şeyleri kaçırmak istemiyorum diyor. Burada dişiller ne yapmalı? Aslında ne yapmalıyı söyledik ama Ne yapmalı da ne olmalı diyelim. Evet, çözüm arayışı, anahtar, anahtar sende diyor. Kapıyı açacak olan anahtara sahipsin aslında diyor. Bu mevzuyu artık çözüme kavuşturabilirsin diyor. Ya karşılaştığın birisinden yardım alabilirsin ya da kişiyle birebir oturup bu enerjiyi, bu dengeyi kendisiyle birlikte konuşabilirsin. Eriller burada ne yapmalı? Ne yaparsa nasıl olur? Eriller artık kendilerini iyileştirmişler, iyileştirme dönemindeler, şifalanmışlar. Kötü günlerin sonu gelmiş artık. Yani gerçekten kalplerindeki yaraları şifalanıyor erillerin şu anda. Çaresiz kalınan bazı durumları var. Evet, çare arıyorlar ama çabalıyorlar bununla ilgili. Biraz dişillerin burada destek olması gerekiyor. Çünkü evet, şifa dönemindeler, şifalanmışlar ama dişillerin burada erillere destek olması gerekiyor. Dişiller. Artık dişiller kendini keşfetmiş, ne istediğini biliyorlar. Kendine doğru yolculuk yapmışlar ve bu yolculukta kendilerini keşfetmişler. Biraz sessiz kalıp sadece içsel dünyasına dönmesi gerekiyor dişillerin. Eriller de maddi ve manevi zenginliğe kavuşuyor, onu söyleyeyim. Ama dişillerle bu aradaki bu sıkıntılar gittikten sonra maddi ve manevi zenginliğe kavuşuyor. Ve gerçekten şunu dile getirebilirim ki dişilleri eriller bir hazine gibi görüyor. O kadar kıymetli, o kadar değerli ki onlar için. Evet, evet, çok haklısınız dişiller. Şu anda diyorsunuz ki belli etmiyor. Bazı şeyleri dile getiremiyor ama hareketleriyle, yaptıklarıyla en yakın zamanda bunu net bir şekilde kendinizde göreceksiniz diyebilirim. Şu anda eril ve dişi için, evet, artık bu büyük üzüntüler, üzüntü yaşamışsınız. Bu büyük üzüntüleri iyileştirme zamanı diyor. Bunlar için zaman harca ve lütfen birbirinizi affedin diyor. Bazı konularda kırgınlıklar var, hüzünler, üzüntüler var. Birbirinizi affedin diyor burada.
Ve dikkatli davranın. Her iki taraf için de yeni kariyer fırsatları olabilir. Bunun da önü açık. Sadece odaklanın, odaklanın ve vizyonla hareket edin diyor. Ve yaratıcı birinden tavsiye al. Yani burada bildiğiniz, tanıdığınız, gerçekten tecrübelerine güvendiğiniz bir insandan da destek alabilirsiniz. Her iki taraf için de geçerli bu. Bir bilgi alabilirsiniz, destek alabilirsiniz. Ben şunu yapıyorum. Bir kişiden değil birkaç kişiden alabilirsiniz. Daha çok bu iki kişi arasında da parasal, maddi problemler, maddi kaynaklı, hem manevi hem maddi kaynaklı sıkıntılar ama yoğunluk maddi kaynaklı sıkıntılar. Şunu söyleyebilirim ki mutlu zamanlar sizi bekliyor. Lütfen iyimser olun ve uzun vadeli planlar yapın. Planlarınızı zaten uzun vadeli yapıyorsunuz ama aceleci davranmayın diyor burada. Doğru yoldasınız. Her şey çok güzel olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sıkı sıkı kenetlenin, olur mu?